Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir örgü başlama tekniğini çalışacağım. Şöyle beş numara bir tığım var. iki tane şiş kullanacağım, iki buçuk numara ve bir de böyle kalınca bir ipim var. İlmek atmadan tığ ve şişle örgülerinizi başlama tekniği. Şöyle iki ilmek attım arkadaşlar. Eğer siz de hazırsanız alın şişinizi, ipinizi, beraber örelim. Şöyle iki tane ilmek attım. Örgülerinizde hiç herhangi bir büzülme falan olmayacak arkadaşlar. Şu ipimi şöyle doluyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle şu iki ilmeğin arasına giriyorum. Şöyle ilmeği alıyorum ve şişime takıyorum. Diyeceksiniz ki böyle uğraşmaya ne gerek, ama gayet güzel duruyor. Denemenizi tavsiye ederim. Örgülerinizde büzülme olmayacak. Şöyle iki ilmeğin arasına tığımla giriyorum. Bakın şöyle aradan ilmek çıkarıyorum ve o ilmeği şişimin üstüne geçiriyorum. Yine iki ilmeğin arasına giriyorum. İlmeği çıkardım. Onu böyle şişimin üstüne takıyorum arkadaşlar. Birkaç tane öreceğim. Ondan sonra biraz birkaç sıra düz örmek istiyorum üstüne, size göstermek için. Biliyorsunuz hep böyle örgülerimizin kıvrılma, bükülme problemi oluyor lastik örerken. Ama ilmeklerinizi böyle atarsanız bu problemin önüne geçmiş olacaksınız. Deneyin. Bir tığ ve bir şiş ile. Bakın şöyle bir duruşu var. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Bakın şu iki ilmeğin arasına giriyorum. Şuradan giriyorum.
Şu iki ilmeğin arasından giriyorum. Şöyle şuradan ilmeği çıkarıyorum ve şişimin üstüne takıyorum. Bir tane daha yapayım. İki ilmeğin arasına girdim. Şöyle ipimi aldım ve şişime taktım. Şimdi hemen tığımı bırakıp bir iki sıra örmek istiyorum arkadaşlar. Görmeniz için kenar ilmeğimi örmüyorum. Şöyle düz öreceğim arkadaşlar. Gayet hoş duruyor. Tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar. Arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmüyorum. Bu sırayı da ters yapalım. İlmeklerinizi bir şiş bir tığla başlarsanız örgülerinizin alt kısmı, başlangıç yeri gayet güzel duracaktır. Evet. Ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir duruşu var. Gördüğünüz gibi şöyle gayet hoş. Herhangi bir e, e, bollaşma falan olmayacaktır eğer ilmeklerinizi böyle atarsanız. Güzel ve sık duracaktır yani. Şöyle bir iki sıra daha öreyim arkadaşlar. Belirgin bir duruma hale gelsin modelimiz, örgümüz.
Ben sadece böyle şimdi düz ördüm arkadaşlar. Bakın, düz ördüğüm için gayet güzel bir şekilde, belirgin bir şekilde gördünüz nasıl durduğunu. Burada hiçbir bollaşma olmayacaktır. Şu başlama yerinde herhangi bir gevşeme falan olmayacaktır. Gayet güzel, sabit duran bir başlama yöntemi. Bu şekilde başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstermek istedim size. Bir sıra daha öreyim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak için de lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zil işaretini de tıklarsanız paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olursunuz. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın, gayet hoş duran bir başlama yöntemi. Biraz daha şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi şurası hiç bollaşmayan bir başlangıç yeri olur. Genelde örgülerimizde şu alt lastik kısımları falan başlangıç yerinde bayağı böyle bir e, gevşemeler, açılmalar falan oluyor. E, hoş durmuyor ama ipinizi böyle başlarsanız bir şiş ve bir tığla gayet hoş duracaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen sağlıklı kalın ve hoşça kalın.